Size ne ikram edeyim?
Aynısından olur.
Aynından iki tane.
Ah be kızım sen ne yapıyorsun ya?
Ben sizi rahatsız etmiyorum değil mi?
Yo yo. Ben de bir iki kadeh bir şey içmek için uğramıştım. <clears throat> Sık sık gelir misiniz buraya?
Yok. Birkaç günlüğüne İzmir'e gelmiştim. İstanbul'a hafta sonu dönüyorum. Kalacak yerim de yok. Yani ben burada kalıyorum.
Ne güzel. Ha bu arada Nazif ben.
Melis.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Şerefe. Bir şey mi oldu?
Ay, <laughs> yok canım. Bankalar. Biliyorsun zaten 1000 tane mesaj atıyorlar. Ben bir lavaboya gideyim.
Hı hı.
İzninizle.
Mine sen ne yaptığını farkında mısın? Kafayı mı yedin sen?
Ya Güven bağırma, duyacak.
Ya bağırırım. Sen kiminle dans ettiğini biliyor musun?
Biliyorum. Deniz'i kurtarmanın başka bir yolu geliyor mu aklına?
Ya gelmiyor ama Mine yaptığın çok tehlikeli.
Farkındayım. Başka çaremiz yok.
Deniz duyunca ne olacak bunu?
Asla. Bak Deniz asla böyle bir şey öğrenmeyecek, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ne yapacağız peki?
İçeri giriyorsun. 3 tane kamera var. Çakmak şeklinde, biblo şeklinde ve kalem şeklinde. Üçünün de kayıt düğmelerine bas. Yerlerini değiştirme yeter. Bunu al. İçkisini bir iki damla damlat. İçtikten 10 dakika sonra zaten sızacak. Biz alabildiğimiz görüntüyü alalım yeter. Sonra hemen çıkacaksın, hemen uzayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi git.
Ben odama çıkıyorum. İstersen orada devam edelim.
Şimdi mi?
Evet. Niye? Başka birini mi bekliyorsun yoksa?
Yok, hayır, hayır, hayır. Hayır.
İyi. Güzel. Ben yukarıdayım, bekliyorum. Bu arada oda numaram 807.
Oktay, çantayı getir oğlum. Bardayım. Bekliyorum.
Nerede bu kız ya?
Ya geleceğini bilmiyordu, ondan gitti. Yoksa beklerdi.
Nereye gitti ki akşam akşam?
Bilmem. Belki eve dönmüştür. Ne oldu? Açmıyor mu?
Meşgule verdi.
E meşguldür o zaman.
Yapma ya. Hiç aklıma gelmemişti.
Aman iyi, bir şey demedik.
Ha, sağ ol. Sen arabada bekle. Ben 807'deyim. Çok acil bir durum olmadıkça rahatsız etme. Arayan olursa toplantıdayım.
Abi ya yenge hanım ararsa?
Çıkınca arayacağımı söylersin.
Tamam abi.
Efendim? Geliyor mu?
Şimdi buradan çıktı, sen içeride misin?
Aha evet.
Tamam, kamerayı çalıştırdın mı?
Ya bastım aslında ama... Yani ışık falan yanmadı. Nereden bileceğim ben bunun çalıştığını?
Tamam, sen bastıysan o çalışmıştır. İçki hazırla hemen, ben kapatıyorum hadi.
Tamam.
Hoş geldin.
Hasta mısın?
Yok, otellerde hep böyle oluyorum. Tozdan.
Sağ ol. Ben bu akşam çok içtim.
Ama lütfen hatırım için.
Gece uzun güzelim. Daha sonra içeriz. Ben birazdan dönerim.
Alo ne yaptın? İçirdin mi içkiyi?
Ya içmiyor hayvan herif ya.
Ya kızım ısrar etsene, içir onu.
Ettim Güven, ettim. Biraz daha edersen şüphelenmeye başlayacak. Ya çantasını aldı banyoya girdi, üstünü değiştiriyor galiba.
Tamam çık odadan, vazgeç.
Ya olmaz. Gelsin kamera kaydetsin öyle.
Ya boş ver kamerayı falan, çık odadan çabuk.
Ya olmaz diyorum. Ya sen beni buradan kurtarmanın yolunu bul yeter.
Tamam, tamam sakin ol, ben bir yolunu bulacağım. Ya ama sen şimdi tuvaletten çıktığında bir 5 dakika 10 dakika oyala, tamam mı? Lafa tut. Tamam canım hadi. Allah'ım ne halt edeceğim ben ya. Gülcan, Gülcan, Gülcan. Alo Gülcan, kapatma dur. Bana borcum var, unutma. Bana Nazif'in karısının numarası lazım. Hemen dedim, çabuk.
Tamam sakin ol. Tamam bir şey olmayacak yine, tamam sakin ol. Ay.
Ben hazırım yavrum.
Bak ne yapalım biliyor musun? Sen yatağa gir, soyun. Ben de bir lavaboya gideyim, hazırlanayım. Hı?
Hı hı. Bana bak. Fazla bekletme beni, tamam mı?
Merak etme, hemen geliyorum.
46 13. Tamam 46 13 tamam sağ ol hadi. Şimdi 46. Ah şimdi değil. Hadi aç şunu ya, aç şunu. Açman lazım ama ya.